Sen değil miydin? Bana bakıp bakıp ağlama sakın. Bu sonu isteyen sen değil miydin? Ne kadar belliydi o gün maksadın. Gitmemi isteyen sen, sen değil miydin? Susuz rakı gibi yakma içimi. Bu pişmanlığın bir sigara içimi. Günah senin, kendin yaptın seçimi. Git artık, git diyen sen, sen değil miydin? Suç benim mi? Söyle, aldırmıyorsam. Maziye dalıp da yıkılmıyorsam. Şaşırma sen gibi ağlamıyorsam. Kalbimi taş yapan sen değil miydin? Zaman mı bu aşkı söndüremedi? Hasret mi acını dindiremedi? Sevdam mı sevdanı bitiremedi? Unuturum diyen, unuturum diyen sen değil miydin? Başın dumanlı mı yoksa sarhoş mu? Bak geriye döndün, gönlün bir hoş mu? Başucunda yerim hala bomboş mu? Doldururum diyen sen, sen değil miydin? Ahmet Selçuk İlkan.